Ve saat 21.10 oldu. Bugün 10 dakika geç kaldık çünkü trafiğe kaldım. Zor yetiştim eve. Akşam haberleri izlenildi. Çekirdekler alındı. Veya meyveler soyuluyor. Ne yapacağız? Cenker'i dinleyeceğiz. Her akşam yaptığımız rutini bugün de yapacağız. Siz soracaksınız, ben cevaplayacağım. Koşmayın. Koşmayın kızlar. Gel zaten. Bak. Geldi. Evet. Haydi sorun gelsin. Yeni boşandık. Şimdi 3 yaş 3 yaş çocuğu bir ay yatılı alacağım, dava açacağım diyor. Şehir dışında oturuyor. Şimdi anlaşmalı boşandıktan sonra bu tarz davalar, kişisel ilişki tesisi davaları evet hemen açılabilir. Bir engel yok. Ama mahkemeler de kardeşim sen kabul ettiğin bir şeyi kısa süre içerisinde neden hemen dava açıyorsun? Demek ki boşanmak için karşı tarafı ikna için bunu kullandın. Bakış açısıyla, bu resmi bir cümle değil ama bu bakış açısıyla bu kararı vermezler. Aradan bir yıl geçmesi lazım ama yine bu bir yıl cümlesi resmi bir şey değil. Ben uygulamadan tecrübelerimle söylüyorum. 3 yaş çok küçük, zaten bir ay yatılı alamaz. Aldatmadığım halde otel kaydı ve HTS kaydı istemesinin amacı nedir? Bir kere mahkemenin otel kaydını istemesi için davanın zinadan açılmış olması lazım. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması davasında, yani şiddetli geçimsizlikten dolayı dava açtıysa mahkeme o talep etse bile otel kaydını istemez. Davanın türü zina değil ki. Ama zinadan dava açtıysa zaten sizi zinayla suçluyordur. Otel kaydınızda yoksa umursamayın. Patlasın yani, gelsin. Çekişmeli davamız var. Her ay eski eşim bana uzaklaştırma alıyor. Durduk yere bundan bir şey. Ya bu uzaklaştırmalar boşanma davasına delil falan da olmaz. Zaten arada uzaklaştırmaya gerektirecek bir darp durumu gibi bir şey varsa zaten uzaklaştırma değil, oradaki darp raporu boşanmada etkili olur. Alışkanlık yapmış, alıyor. Yani itiraz da edebilirsiniz. Hiçbir şekilde iletişime girmedim. Uzaklaştırmanın iptalini talep ediyorum diyebilirsiniz. Uzatmalarda çünkü o iptali verebiliyor mahkemeler. Yani beyefendinin sizden dayak yeme korkusunun olacağını da zannetmiyorum. Tamamen manipüle etmek için. 4 yaş şu zamana kadar baba bakmamış. Bu yaşa gelmiş, velayet davası açmış, alabilir mi? Nafaka vermek istemediği için velayeti alırım düşüncesiyle açmıştır. 4 yaşına kadar çocukla ilgilenmedikten sonra babalık zaten yapamaz ki. Babalık öğrenilen bir şey. Annelik hamilelikle başlar. Çocuğun en böyle doğumu, kendine gelmesi, böyle hareketlenmesi, yürümeye başlaması, bu aşamalarda olmayan baba baba olamamıştır zaten. Şimdi muhtemelen nafaka vermemek için dava açmıştır. Velayeti alacağım zanneder ama velayeti alamaz. Merak etmeyin, siz devam edin. Nafaka arttırma davası açın karşılık olarak.
Bir senedir evliyiz ve ayrıyız. İlk ay araç aldı. Düğün takılarıyla annesi üzerine boşanma aşamasındayız. Hukuki hakkım herhalde. Sizin arabayla işiniz yok. Siz düğün takılarınızı isteyeceksiniz hanımefendi. Ve neyden ayrıldınız onu bilmiyorum. Eğer haklılığınızı ispatlayabiliyorsanız tazminat da isteyeceksiniz. Anlaşmalı dava açmış, ben protokol imzalamadım. Bazı böyle saçma hareketler yapanlar var. Onun amacını biliyor musunuz? Duruşma günü sizi bir şekilde duruşma salonu önüne getirecek. O protokolü imzalatacak. Oldu bittiye getirecek. Hop boşanma yapacak. Olmaz. Duruşmaya gitmeyin. Uğramayın adliyenin önüne bile. Adliyenin önüne bile geçmeyin. Boşanma olmaz. Davaya çekişmeliye döner ya ertelenir. Ertelenirse yine gitmezsiniz. Kapanır gider. Narsisten boşandım. Neden boşluktayım? Normal mi? Normal tabii. Narsistle evlilik bir mücadele, boşanma süreci bir mücadele. Hep bir aktif, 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 aktif. Hep bir olaylar, gündem, dedikodular, o onu dedi, bu bunu yaptı. Kavga, gürültü, bilmem ne, bir anda puf, süt liman. Bu da size garip geldi. O boşluk, o boşluk işte. O boşluk zamanla huzura dönecek. Şu an sadece garipsiyorsunuz. Yani şeyden böyle savaştan çıkmış gibisiniz. Ama niye acaba? O boşluğu özlüyorum gibi de düşünmeyin. Sadece garipsiyorsunuz. Herkesin düzeni değişiyor. Yeni hayatı başlıyor. Zamanla böyle o boşluğun güzel bir boşluk olduğunu, kaliteli bir boşluk olduğunu anlayacaksınız. Dilekçeye sosyal medya incelemesi yazdık ama içeriği nedir? Var, dilekçelerde yazıyorlar ya, sosyal medya incelemesi diye bir şey yok. Elinizde sosyal medya ile ilgili resim falan bir şeyler varsa sunuyorsunuz. Hadi bayağıdır söylemiyordum. Instagram, WhatsApp, Facebook, X vesaire vesaire. Bunların hiçbiri mahkeme aracılığıyla çıkartılabilen yazışmalar, resimler falan filan değil. Sizin elinizde varsa mahkemeye sunabilirsiniz. Müge Anlı nasıl çıkartıyor bu soru da gelecek biliyorum. Oraya gelen insanlar kendindeki o resimleri falan veriyorlar. Müge Anlı'nın bir şey çıkartma özelliği yok yani. 10 yıllık evliyim. Eşim evlenmeden önceki otel kayıtlarını çıkartacağını söylüyor. Çıkarsın. Morali bozulur. <laughs> Yani varsa bir şeyiniz morali bozulur ama hukukta bir etkisi yok. Boşanma davası nedir? Evlilik birliği içerisinde yaşanılanlar. Evlilik birliği içerisinde bir otel kaydı varsa başkasıyla o sıkıntı ama sizde öyle bir şey yok. Evlenmeden önceki otel kayıtları. Yapacak bir şey yok bunda. Hiçbir işine yaramaz. Hatta çıkartırsa dışarıdan illegal yoldan özel hayatın gizliliğine savcılığa suç duyurusunda bulunacaksınız. O çıkartan da onu kim çıkartacak? Polis çıkartacak. Sizin verilerinize giren polisin ismi de orada çıkacak. Onu da şikayet edeceksiniz. Çünkü mahkeme aracılığı haricinde otel kaydı çıkarttırılamaz. Boşanma davasında da zaten evlilik öncesini istemez ki. Niye istesin? Boşanma davası nedir? Değil mi Zeytin? Var mı senin otel kaydın kızım? Seni bak geçen tatile giderken otele bırakmıştım. Çıkar mı acaba?
Boşanmada kullandığım kendi sesimin de olduğu ses kaydı için suç duyurusunda bulundu. Bir şey çıkmaz. Yani siz berabersiniz, karşılıklısınız, tartışıyorsunuz, açtınız ses kaydını. Ondan sonra kaydını aldınız, mahkemeye sundunuz. Ve defalarca yaptım bunu, hiçbir şey olmaz. Devam. Narsist kocaya boşanma kararımı birebir mi söylemeliyim ya da ailesinin yanında mı açıklamalıyım? Bir kere narsist dediğiniz kişi eğer gerçekten narsistse size karşı her türlü çirkefliği yapacağı için birebir söylemeyin. Her şey olabilir. Onun ailesinin yanında söyleyecekseniz onun ailesine de güvenmeyin. Size karşı şahitlik yapabilir çekişmeli de. Yanınızda bir kişi olacak, bir arkadaşınız, bir akrabanız, sizin tarafınızdan biri olacak. Onunla birlikteyken söyleyin. Çünkü bir yamuk yaparsa yanınızda şahit olsun. Anlaşmalıya gelmedi. Çekişmeli açmadan tüm malları, arabayı elden çıkardı. Ne yapabilirim? Şimdi evlilik birliği içerisinde son bir yıl içerisinde geriye dönük satılan mallar mal paylaşımına dahildir. Şimdi siz burada ne yapacaksınız? Gerçekten satmadı, o birilerinin üzerine devretti. 1. Boşanma davası. 2. Mal paylaşım davası. Mal paylaşım davasında sorgu yaptıracaksınız. Pasif sorgu. Kimlere sattığını ortaya çıkacak. O sattığı kişilere de tapu iptal davası. İptal davalarını açacaksınız. 3 tane dava olacak. O iptal davasıyla mal geri gelecek. Mal geri geldiği zaman mal paylaşım davasında da paylaşılacak. Boşanmada da siz mal kaçırdığı için de boşanmaya da bunu söyleyeceksiniz. Mal kaçırıyor diye. Ve neden boşanıyorsanız onları da yazacaksınız. Yani uğraş gerekiyor ama günün sonunda düzgün işlemlerle hakkınızı almanız oldukça yüksek şansınız. Eşimle boşanırsam mal varlığını Mehmetçiğe bağışlarım diyor. Tamam, kendi kalan yarısını bağışlasın. Çekişmeli açtım. Karşı dava dilekçesinde iftira atmış. 10 gün sonra, 15 gün sonra da anlaşmalı teklif etti. Neden? Siz çekişmeli açtınız. Daha sonra gitti o bir avukatla görüştü. Avukat dedi ki sağlam bir dilekçe yazalım, atalım, tutalım, sallayalım, iftira atalım, gözü korksun, anlaşmaya gelsin. Karşı davada bunları yaptılar. Sizden tık yok. Gözünüz korkmadı. Anlaşmak istiyor. Muhtemelen kusurlu, o yüzden bunu yapıyor. Ondan sonra teklif ondan geldi. Teklif şartları iyiyse avukatınızla konuşun. Teklif şartları iyiyse kabul edin tabii ki. Yani benim her çekişmelideki amacım davanın sonunu görmek değil ki, yıllar sürüyor. Karşı tarafa hukuki şeyleri güzel bir şekilde mahkemeye sunup karşı tarafı biraz baskılayıp anlaşmaya getirmek. Eğer ki şartları ise kabul edin tabii ki. Yabancıyım, iki çocuk var, aldatma vesaire var ama boşanırsam çocukları alır diye korkuyorum. TC Türk vatandaşlığı yok. Türk vatandaşlığınız olmasa bile evli olduğunuz için zaten aile oturma izniniz vardır. Burada önemli olan Türk vatandaşı olup olmanız değil, insan olmanız. İnsansınız ya, günün sonunda kadınsınız ya. 99'da başlayan bir TC'niz de vardır sizin. Normal benden, diğer kadınlardan, Türk vatandaşı olan insanlardan hiçbir farkınız yok hukuk anlamında. O yüzden normal davanızı açın. Çocuklar Yaşlarını bilmiyorum, bir çocuk var demişsiniz. Yaşları küçükse ve büyükse de sizi isterlerse velayeti alırsınız. Aldatma var ispat ederseniz de tüm yasal haklarınızı normal bir Türk vatandaşı kadını gibi alırsınız. Boşanma davası açmadan aile konutu şerhi koydurabilir miyim? Miras malı aile konutu muhtemelen. Evet, koydurabilirsiniz. Aile konutu şerhi E-Devletinize giriyorsunuz. Arama kısmına web tapu yazıyorsunuz. Web tapuya bağlanıyorsunuz. Orada şerhler kısmı var. Başvuru yapıyorsunuz. Bir gün sonra sizi arıyorlar. Gel diyorlar, imza atıyorlar. İmza atıyorsunuz. Ondan sonra aile konutu şerhi konmuş oluyor. E-Devlet sistemine veya tapu sistemine beyefendi telefon numarasını girdiyse ona mesaj gider. Tapuda adınıza işlem yapılıyor diye. Bunu da bilin. Ama bundan da korkarak aile konutu şerhi koymaktan da bence kaçınmayın. Mal kaçırma durumu olabilir. Miras olsa da aile konutu şerhi koyabilirsiniz. Aile konutu şerhinin anlamı şudur. Bu ev aile konutu. Aile konutu olduğu için de benim imzam, rızam olmadan satamasın diyorsunuz. Eşimin üzerine tekrar araba sürersem hapse girmem garanti olur mu? Oğlum Ramiz, bak kullanıcı adını da söylüyorum. Ramiz, ben dün seni engelledim. Sen yine Ramiz ismiyle bir tane daha açmışsın. Sen dayaklıksın ha. Görüyorsun televizyonda haberleri, geliyorsun buraya sanki oymuşsun gibi. Tutuklandı o adam, geri zekalı. Şimdi yeni engelleyeceğim seni. Ne mal adamsın ya. İşin gücün yok mu ya? Tespit ettiririm seni ha. Şikayet ederim seni. Hani boşanma davalarında diyoruz ya, sosyal medyada bulunamıyor. Ceza davalarında bulunuyor. Buldururum seni. O yüzden bak yoluna, benimle uğraşma, pişman olursun. Canım benim. Cinsellikte benim ve psikolojimin bozuk olduğunu söylemiş. Bunlar nasıl ispat edebilirim? Niye siz ispat ediyorsunuz ki? İddia eden ispat eder. Siz dilekçe verin. Bu iddiaları var. Kendi kendimin hastaneye sevkini talep ediyorum. Mahkeme kabul etsin. Gidin. Girin orada işte heyet, doktor kim varsa temiz raporunu alın. Şak diye koyun dosyaya, morarsın. Duydum deyip şahitlik yapan mı, gördüm deyip şahitlik yapan mı boşanma dönemi? Tabii ki gördüm, duyma ne ki? Duyma şahitlik değil. O duyum. Şahitlik görmek bizzat. Bizzat orada olacak. İyi akşamlar. Kadınla yaşıyor, zina yapıyor. Neden boşanma davası açmıyor? Niye açsın? Boşanma davası açarsa zinası ortaya çıkacak. Tazminat ödeyecek. Size nafaka ödeyecek. Niye girişsin o işlere? Zaman geçiriyor işte. Siz yılın tam anlaşmalı boşanalım deyin. Veya boşanma davası açarsa, sizden boşanırsa zina yaptığı kadınla evlenmek zorunda kalacak. Adam istemiyor ki öyle bir şey. 3 daireye de şerh konur mu Cenker Bey? Hayır. Aile konutu şerhi oturulan adresleriniz de orası olacak. Aile konutu şerhi sadece oraya konur. Bir kere ben bir de kışlık ev, yazlık ev mevzusu var. Adreslerinize eklenebiliyor yazlık ev diye. Yazlık eve de bir kere koydurdum ben. Ondan sonra bir kere başka bir mevzuda denedim, koymuyoruz dediler. O biraz şansa kalıyor. Ama 3 tane eve birden koyamazsınız. Vallahi önümde çekirdek, elimde telefon, bir yandan sizi izliyorum, bir yandan maçı. Vallahi ben burada daha güzel gol atıyorum. Boş verin maçı. Kim maçı var gerçi bilmiyorum da.
Evet, akşamları her gün saat 9 civarlarında yapmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca da yapmaya çalışacağım. Burada takip edenlerin bir kısmı bu süreçte, bir kısmı inşaatta iş makinesi izleyen gibi böyle şaşırarak, aslında alakalı değil konularla ama izliyorlar. Güzel dönüşler de alıyorum. Mümkün olduğunca yapmaya devam edeceğim. Siz de çekirdeğe devam edin. Ama dikkat edin, sivilce falan yapıyor, kilo da yapar. Çok fazla çitlemeyin. Üzerine bir şey yok. Tazminat alabilir miyim? Tazminat mal varlığıyla alakalı bir şey değildir. Tazminat kusurla alakalıdır. Gelirle alakalı, mal varlığıyla alakalı olan şey nafakadır. O yüzden tazminat alırsınız. Ayrı yaşıyoruz, dava yok. 6 ay oldu. Akıbeti sorunca zaman diyor. Ne yapmalı? Sıkıldım artık. Çünkü bir kusuru varsa 6 ay içerisinde dava açmanız lazım. 6 ay geçtikten sonra ayrı yaşasanız bile affetmiş sayılırsınız. Ondan dolayı olabilir mi? Tam da sınırdasınız. İyi bakın mevzuya. Cenker Bey, boşanmaların bu kadar artmasının temel sebebine inen güzel bir video hazırlar mısınız? Aslında bu kadar boşanmalar artmasın diye avukatlık ücretlerini çok yüksekte tutuyorum ama yine de oluyor. <laughs> Evet, bununla ilgili güzel bir video YouTube'a. Çünkü Instagram Reels'ları çok kısıtlı oluyor süre. Oraya çekeceğim. Tamam, teşekkür ederim bu fikriniz için. Videolar yüklendi. Yükleme, cevap vermeye de devam edeceğim. Çünkü çok hızlı konuşup çok hızlı videoları böyle üst üste yapınca bir dakikada 2-3 tane video çekince yükleyemedi. Böyle bir sapıttı. Şimdi kendine geldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de asker çocuğusunuz. Velayet bende. Zinadan dava açtım. Tayin olursam engel olur mu? Velayet sizdeyse zaten konu kapanmıştır. İstediğiniz yere gidebilirsiniz çocukla birlikte. Zinadan dava açtınız. Geçici velayet sizdedir. Demek ki dava devam ediyor. İspat ederseniz tazminatınızı alırsınız. Geçici velayetlerin %99'u kalıcı velayete dava sonunda kalıcı velayete dönüyor ve siz çocukla istediğiniz yere gidebilirsiniz. Yalnız asker çocuklar, asker çocuğusunuz deyince onu da söyleyeyim. Asker çocukların çok olumsuz bir tarafı vardır. Memleketi yoktur. Örneğin ben Mardin kökenliyim. Mardin'de hiç yaşamadım. Hep farklı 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 illerde. Bana nerelisin diye sorsanız cevap veremem. Aşağı yukarı her bölgede yaşadım çünkü. Artısı her bölgenin insanını gördüm. Çok arkadaşım var ama hiç çocukluk arkadaşım yok örneğin. Daha önce aldatıp sonradan mutlu olan bir karı koca gördünüz mü? Dışarıdan çok mutlu gözüken, daha önce aldatma geçmişi olan çiftler gördüm. Dışarıdan çok çok mutlu gözüken. Cenker Bey, birinci cevaba cevaptan sonra ikinci cevaba cevap hangi süreçte olur? 2 haftalık süreç içerisinde olur. İşte ikinci cevap dilekçesi geldikten sonra 2 hafta. Avukatınız varsa e-tebliğ ile geliyor. E-tebliğ geldikten sonra 5 gün sayılıyor. Üstüne 2 hafta sayılıyor. Defalarca sordum. Bir yıl dolmadan anlaşmalı açılır mı? Yok, ben ilk defa görüyorum sizden bu soruyu. Niye öyle diyorsunuz?
Bir yıl dolmadan anlaşmalı boşanma açılamaz. Bir yıl dolmadan çekişmeyle açılıp anlaşmalıya çevrilebilir. Yani anlaşmalı boşanmak istiyorsunuz. Ama bir yılınız dolmadı. Çekişmeyle açacaksınız. Dilekçe vereceksiniz. Anlaşmalıya çeviriyoruz diyeceksiniz. Hemen duruşma günü verecek. Birer şahit götüreceksiniz. Boşanacak. Bir avukat tutun. Hallederim. Hocam erkekler için beden çok mu önemli? Deformeleri olan bir kadın arzulanamaz mı? Bir erkeğin bir kadını arzulaması için onu beğenmesi lazım. Peki bu beğeni nedir? Kimi erkeklerde beğeni sadece fiziksel olur. Fiziksel gördüğü zaman beğenir, arzular ve dürtüler devreye girer. Kimi erkekler kadının duruşunu, zihniyetini, mantığını, konuşmasını, oturup kalkmasını beğenir ve arzular. Yani tamamen bedensel olarak bunu düşünmeyin ama bir kadın kendine bakmalıdır. Deforme hepimizde var. Ha, kelim bak. Bak kelim. Deforme hepimizde var. Yaşlanıyoruz ya. Ha, beyazladık. Ama kişisel bakım, öz bakım, temiz giyinmek, güzel giyinmek, şık giyinmek. Evet, bunlar önemli şeyler. Ama dediğim gibi kimi erkekler sadece dışarıya bakıyor. Onun istediği zaten belli. Ama zihne, mantığa, zekaya bunlar daha... Arapça YDS'ye girip Arap dili yüksek lisans yapacağım. Mahkemede tercüman olur mu? Vallahi bu kadar Arap içerisinde 8-10 tane de doğuruyorlar her sene. Bir 10 seneye mahkemede Araplardan geçilmez. İşiniz olur yani. Bayağı bir tercümanlık yaparsınız. Bir de uyum da sağlayamıyorlar. Gene kendi dillerini konuşuyorlar. Bari geldin bu ülkede yaşıyorsun. Türkçe konuş. Türk kültürüne alış. Yani asimile olmuyorlar ya. Sen bir topluma geliyorsun. O toplumun gelenek, görenek, kurallarına, insanlarına saygılı olup o şeye uyman lazım. Uymuyorsun, ne yapıyorsun? Ondan sonra görüyoruz işte yani. Hani neler yapıldığını görüyoruz. Neyse çok fazla siyasete girmeyeyim. Boşanma davası açtıktan sonra kendime ayrı ev tutsam boşanmada sorun olur mu? Tabii ki sorun olmaz. Yani boşanıyorsunuz ya. Boşanma davası açmadan önce de hemen önce de evden ayrılıp boşanma davası açabilirsiniz. Terk unsurunun gerçekleşmesi için 6 ay geçmesi lazım zaten evden ayrıldıktan sonra.